Kalbi duygularla selamlıyorum. Özellikle de Allah razı olsun. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ilk defa milletin kararıyla seçilmiş olan bir Cumhurbaşkanı kardeşiniz olarak Büyükköy'ün yüzde doksan üç gibi bir oy oranıyla bu kardeşine gösterdiği ilgi sebebiyle sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Gecikmeli de olsa bugün sizinle bir arada olmak beni mutlu kılıyor. Sizlerle hep şunu söylemiştik, hatırlayın. Beraber yürüdük biz bu yollarda diyorduk. Durmak yok, yola devam diyorduk. Ve hakikaten sizlerle bu yolda hep beraber olduk. Rabbim bu birlikteliğimizi, bu beraberliğimizi inşallah daim kılsın. Sevgili kardeşlerim, önce az önce aldığım maalesef acı bir haber sebebiyle Bingöl'de bugün üç şehidimiz var. Allah üç şehidimize Rabbimden rahmet diliyorum. Biliyoruz ki şehadet makamında onlar en büyük taltife erenlerdir. Tüm ailelerine başsağlığı dilerken milletimizin başı sağ olsun diyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin aynı şekilde başı sağ olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, tabii terörle bu mücadelemiz amansız devam edecek. Bunlardan en ufak bir rehavet, en ufak bir gevşeme olmayacak. Sonuna kadar devam edeceğiz. Tabii bu mücadelenin maalesef böyle bir bedeli de oluyor. Allah razı olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, Türkiye çok farklı bir konumda. Nerede başladık, nereye geldik? Türkiye artık gücü kıskanılan bir ülke.
Türkiye'nin gücünü kıskanıyorlar ama Türkiye'nin gücünü kimse test etmeye kalkmasın, bedelini ağır öderler ve ödeyecekler. Millet olarak herhalde biz birbirimizi daha iyi biliriz, değil mi? Şu anda yetmiş sekiz milyonluk nüfusuyla biz kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, tek milletiz. Tek bayrağız, tek vatanız, tek devletiz. Fakat, fakat birileri hala anlamak istemiyor. Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla, yetmiş sekiz milyonuyla biriz, beraberiz, iriyiz, diriyiz, kardeşiz ve hep birlikte tek milletiz. Ve kimse bize siyasi milliyetçilik yapmasın. Siyasi ırkçılık yapmasın. Bunu yapanlar sonunda kaybedecektir. Değerli kardeşlerim, bütün bunlarla beraber her zaman bu kardeşinizin bir ifadesi var. Açık ve net söylüyorum. Şahsım üzerinde spekülasyonlar yapabilirler. Şahsımın üzerinde spekülasyon yapanlar şunu bilmesi lazım. Ben atamayla gelmiş bir cumhurbaşkanı değilim. Ben milletimin oylarıyla gelmiş bir cumhurbaşkanıyım. Ve cumhurun, yani sizin halkımın verdiği yetkiyi de sonuna kadar kullanırım. Ve yetkimin alanlarının da ne olduğunu gayet iyi bilirim. Sevgili kardeşlerim, tabii burada şu anda ben yetkiyi Sayın Başbakan'a verdim. Sayın Başbakan şu anda görüşmelerini yapıyor. Birinci görüşmeyi yaptı. Şu anda ikinci bir görüşme yapılıyor. Şimdi temennimiz odur ki sizler eyvallah, siz ne derseniz o olur zaten.
Biz de Rize ile gurur duyuyoruz. Biz de Rize ile gurur duyuyoruz. Tabii bütün burada olması gereken bir şey var. Her zaman bir şey söyledim. Biz mali istikrardan yanayız. Milli birlikten yanayız. Hep bunu söyledik. Ve bize ayrılık, gayrılık yakışmaz. İşte bunu bilerek hepimiz
Zaman bizden yanadır. Zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen, külümüzden yükselen, duman bizden yanadır. Duman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da, dünya düşman olsa da,
çömeldi oraya, sesi kesiliyor. Evet, gençlerin de ifade ettiği gibi evvelallah zaman bizden yanadır. Buna kimsenin şüphesi olmasın. İşte bütün mesele nedir? İnanmak. Bütün mesele nedir? Bütün mesele nedir? Azim, azim. Bir kere azmettin mi ondan sonra Allah'a tevekkül et, yoluna devam et. Bizim şeyimiz bu, planımız bu. Şimdi bu plana göre, bu plana göre Rize'ye yakışan neyse Rize onu yapması gerekir. Tamam? Heh. Onu yapması gerekir. Onun için de onun için de şu anda öyle zannediyorum ki önümüzdeki hafta filan artık bu sürecin herhalde bir karar haftası olacaktır. Öyle görünüyor. Fakat tabii birileri çıkıp şunu söyleyebiliyor. İşte Beştepe yasal çizgileri içerisine çekilsin filan deniliyor. Yo, ben yani gayri yasal mı çalışıyorum? Ha, eğer sussun, otursun, hiç konuşmasın deniliyorsa ben alışılmış Cumhurbaşkanı değilim.
Onun için de olması gereken neyse onu yapmaya mecburum. Çünkü Cumhur'un başı olmak bunu gerektirir. Bize sus diye oraya çıkarmadılar. Çalış diye çıkardılar. Ve şimdi biz orada çalışıyoruz. Çalışacağız. Yapmamız gereken daha çok şeyler var. Şimdi Güneysu'dan buraya gelirken elhamdülillah baktım, dağları söküyoruz ya. Dağları söküyoruz. Yani şurada yani bir Güneysu Büyükköy arasında zannediyorum herhalde bir sekiz on kilometrelik bir yolun iki kilometresinde bile o bütün dağlar adeta heyelan vesaire, oralarda taşlar nakış işler gibi işleniyor. Değil mi? Niye acaba bu milletin devleti bu işi bu kadar önemsiyor? Biz sizi seviyoruz. Bizim bu millete aşkımız var, aşkımız. Bizim bu millete aşkımız var. Ve yola çıktığımızda bir şey söyledik. Üç şeyle uğraşacağız dedik. Yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk. Bunu başardığımız için Türkiye buraya geldi. Eğer bunlar başarılamasaydı biz buralara gelemezdik. Şimdi daha iyisine hasretiz. Daha da güzel olacak. Çünkü Türkiye dünyada farklı bir yere yerleşti. Bak şimdi bu yıl on beş on altı Kasım'da dünyanın devleri Antalya'da toplanıyoruz. Başkanlığımda G yirmi toplantısını yapacağız. Orada bir araya geleceğiz. Ve dünyanın şu anda ekonomisinin yüzde seksen beşini oluşturanlar orada olacak. Beraberce orada kararlarımızı alacağız. Nereden nereye gelindiğini çok daha farklı bir şekilde dünyaya göstereceğiz. Bütün bunlarda bizim gücümüz önce hak, sonra halk. Böyle geldi. Ama birileri de gücünü nereden alıyormuş? Y P G'den alıyormuş, Y P C'den alıyormuş. Maalesef P K K'dan alıyormuş. E şimdi ben buradan Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Gücünü terör örgütlerinden alanlarla beraber mi yürüyeceksiniz?
Onun için Kürt kardeşlerim bu noktada onların samimiyetlerini istismar edenlere gereken dersi en kısa zamanda vermeleri gerekir. Göreve geldik, olağanüstü hali biz kaldırdık. Olağanüstü hal biliyorsunuz Güneydoğu'da vardı. Biz kaldırdık. Göreve geldik, oralarda altyapı, üst yapı, bütün o sorunları biz ortadan kaldırdık. Batı'da ne varsa dedik ki doğuda da Güneydoğu'da da olacak. Kardeşlerim, ya Hakkari'de on beş sene önce söylense buraya havalimanı gelecek kimse inanır mıydı? Ya biz oraya havalimanı yaptık. Muş'ta havalimanı, Kars'ta havalimanı, Ağrı'da havalimanı, Şırnak'ta havalimanı, velhasıl velhasıl bütün buralara havalimanlarını biz yaptık. Şimdi inşallah Rize'ye de yapıyoruz. İnşallah ilk denize dolgu havalimanını Giresun Ordu arasına yaptık biliyorsunuz. Şimdi de Rize Artvin arasına ilk denize dolgu, ikinci denize dolgu havalimanını yapıyoruz. Artık projeler filan hazır. İnşallah hem Artvin'e hem Rize'ye burası hizmet verecek. Sağ olasın. Sağ olasın. Şimdi bununla kalmadık. Red politikalarını, inkar politikalarını, asimilasyon politikalarını ayaklarının altına alan biz olduk. Biz bunları yaptık. Ekonomik alanda her türlü bu bölgeye yatırımları yapan biz olduk. Ama eğer buraya yatırımcı hala gitmiyorsa işte bu terör zihniyetinden dolayı gitmiyor. Terör zihniyetinden dolayı. O canım canım topraklara eğer yatırımcı gitmiyorsa bu teröristler sebebiyle, bu terör zihniyetinden dolayı gitmiyor. Diyor ki ben oraya yatırımı yapar da benim fabrikamı yakarlarsa ben ne yaparım? İşte tırları nasıl yaktıklarını görüyorsunuz. Kamyonları nasıl yaktıklarını görüyorsunuz. Bunlar insan değil, insan değil. Bunlar insanlıktan nasibini almamış. Bunlar böyle bir konumda. Ondan sonra da utanmadan, sıkılmadan söyledikleri ne? E devlet buraya gelmiyor. Devlet geldi de siz neredesiniz? Siz Brüksel'desiniz.
Siz bakıyorsunuz işte kimisi saz çalıyor, kimisi bilmem ne yapıyor. Gelin de üretin, üretin, bir şey üretin. Belediyelerine bakın, hiçbir üretim göremezsiniz. Her türlü sıkıntı orada var. Değerli kardeşlerim, biz işimize bakacağız. Ve biz birbirimizi gayet iyi seveceğiz. Allah için seveceğiz. İnşallah o da olacak. Ve bir de tabii bir şey söyleyeceğim. O da şu. Şu paralel yapı ile mücadelede sizden özel gayret bekliyorum. Bunlara gereken dersi vermemiz lazım. Vermeniz lazım. Çünkü bunlar bu milleti parçaladılar. Bunlar ki bu söylediğim terör örgütüne oy verecek kadar şuurdan, izandan uzak hale geldiler. Ve böyle bir konuma gelmiş olan bir yapı var. Bu yapıya gerekli dersi hep birlikte vereceğinize inanıyorum. Çünkü biz kalkıp da değerli kardeşlerim şöyle bakıyoruz, istikamet üzere olan insanlarla niye ayrı düşelim? Ama istikametini kaybetmiş olanlarla da bir saniye bir arada olamayız. Niye? Çünkü işte gördünüz, ben Cezayir'e gittim. Yurt dışı seyahatim on yedi yirmi beş Aralık olayları, işte o esnada benim için o malum grup ne dedi? Kaçtı dedi. Başbakanım. O zaman başbakanım kaçtı dediler. Geldim İstanbul'da havalimanında hamdolsun yüz bini aşkın insan karşıladılar bizi. Ve ben ülkemde olduğumu söyledim. Bak şimdi de Rize'deyim, Büyükköy'deyim. Ama şimdi bunu söyleyenler nerede? Bakıyorsun Gürcistan'a kaçtı, oradan Ermenistan'a kaçtı, şimdi de Almanya'da. Kardeşlerim, nasıl ki Romanya'ya kaçanları alıp geldiysek, bunları da nereye kaçarlarsa kaçsınlar, daha önce dedim ya, inlerine gireceğiz, alıp çıkacağız.
Dün sivil toplum kuruluşları ile yaptığımız yemekte de söyledim. Almanya kırmızı bülten çıktığı andan itibaren bunları bize ya verecek, vermediği takdirde de Almanya'nın bizden istediği suçluları hiçbir zaman onaylamayacağım. Çünkü her şey bir hukuk içerisinde yürüyecek. Bizi eğer saygın görüyorlarsa bize saygı duyacaklar. Bu böyle yürüyecek. Kardeşlerim, ikincisi tek bayrak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. İşte bayrağımız. İkinci bir bayrak tanımıyoruz. Üçüncüsü tek vatan. yedi yüz seksen bin kilometre kare ile tek vatan. Ve bu vatanımızı kimse bölemez. Parselleyemez. İnşallah bu da yedi yüz seksen bin kilometre kare ile öyle gidecek. Dördüncüsü tek devlet. İşte bizim Rabia'mız bu. Tek devlet. Devlet içinde devlet olamaz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yolumuzda kavi yürüyeceğiz. Ama birbirimizi de Allah için seveceğiz. Ben hepinize en kalbi duygularla selam ve sevgilerimi sunuyorum. Bu sıcakta gösterdiğiniz ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Gençler, beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Allah'a emanet olunuz. Ve şehitlerimizin ruhu için El Fatiha diyorum.